Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 3 maç atacağız ve üçünü de kazanmaya çalışacağız. Bu benim kanalımın ilk videosu. Kanalımın ismi Muhammed İlikciman. Abone olursanız, yorum atıp beğeni atarsanız sevinirim. Hep beraber maça geçip kaydı açacağım. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Ben gördüğünüz gibi maç aldım yine. Evet arkadaşlar, bu benim ilk maçım. Üçünü de kazanmaya çalışacağız.
Turbo time! Who did that? Max to the max!
Ve birinci maçımızı kazandık arkadaşlar. Bence çok güzel oynadık. Üç maçlar sonra kötü oynadım. Birinci seçilmesi.
Why is everyone so slow?
Kaç kupamız oldu? Evet. Şu açıktan sesini kısayım. Çıktı. Arkadaşlar, hesabımı da size bir göstereyim. Böyle yani kötü bir hesabım var. O kadar gelişmiş karakterlerim yok. Beni eklemek isterseniz de buradan size göstereyim. Hesabım Muhammed. Bu bizim kulübümüz arkadaşlar. Şimşekler. İsteyen de gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar, sonraki maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da geçtik.
Need more energy drink.
Hayır.
Need more energy. Hey, what happened?
Bari uzaklaştırdım arkadaşlar topu. Kameradan göremiyoruz diye kamerayı hareket yaptırıyorum ama umarım rahatsız değilsinizdir. Hayır. Galiba. Arkadaşlar, galiba bu maçı bilmiyorum çevirebileceğiz mi, çeviremeyeceğiz mi? Belki gösterebileceğim ama galiba evet. Yani çeviremeyeceğiz.
Time! Sugar Crash!
Arkadaşlar, takım arkadaşlarımla saldırmıyor yani. Yedik bence. Evet arkadaşlar. Ben de kötü oynadım. Takım arkadaşlarım da kötü oynadı arkadaşlar.
3, 2, 1, blast off!
İki şeyimiz oldu. De arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Yeni video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.